Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Windows on kullanarak program kurmadan nasıl ekran görüntüsü alabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Windows onun özelliklerinden bir tanesi, bu özellik sadece Windows on'la birlikte geliyor. Yapmanız gereken Windows ve G tuşuna basılı tutmak kendisi. Gördüğünüz gibi burada iki opsiyon tanıyor. Bir, isterseniz ekran görüntüsünü alabilirsiniz ya da video şeklinde ekranınızı çekebilirsiniz. Ekran görüntüsü almak istiyorsanız üstteki kameraya basmanız yeterli olacaktır. Otomatik ekran kayıt ediliyor. Ama ben ekranın video şeklinde çekmek istiyorum diyorsanız hemen iki tane yanda, e, bunun kısa yolu da var tabii. Windows tuşu Alt ve R'ye de basabilirsiniz ama şuradaki Start Recording diyerek bunu da başlatabilirsiniz. Bakın otomatik olarak başladı. Şu an ben farklı bir aracı program kullanarak ekran görüntüsü çektiğimden dolayı mikrofonum kapalı ama isterseniz mikrofonunuzu da açık tutabilirsiniz. Sağ tarafta gördüğünüz üzere işlemlerinizi yaptınız. Bütün her şeyi bitirdiniz. Daha sonra şuradaki pause düğmesine bastığınızda otomatik olarak bakın klibiniz record edildi diyor. Ee, bunun için de yapmanız gereken tek şey yine Windows tuşu ve G tuşuna bastıktan sonra Show All Captures'ı seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Show All Captures'ı seçtikten sonra videom burada. Sesini kapatmıştım. Open File Location kısmından da daha önce çekmiş olduğunuz diğer videolarınıza da ulaşabilirsiniz. Evet, bir arada açmıştık ve kapatmıştık. Aslında Windows onunuz eğer sisteminizde yüklüyse ekranınızdan görüntü almak bu kadar kolay. Yapmanız gereken tek şey Windows ve G tuşlarını açarak sistemin üzerinde bulunan hazır ekran görüntüsü alma özelliğini kullanmak olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.